İçi iletişimden bahsetmek istiyorum. Aile içi iletişim hakikaten e, sorunlu bir konu. Çünkü benim e, verdiğim seminerlerde e, şunu anlıyorum ki ailelerin birçoğu özellikle çocuklarınla iletişim kuramadıklarından şikayet ediyorlar. E, anneler babalar geliyor bana, diyor ki ya ben e, çocuğumla hiç konuşamıyorum, bana hiçbir şeyini anlatmıyor, onun ne yaptığını bilmiyorum. Tabii bu ciddi problemler yaratıyor. Çünkü bir kere a, anne ve babanın çocuğa güvensiz yaklaşımını artı çocuğun da anne ve babasına güvensiz yaklaşımını sağlıyor ve böylelikle e, zaman içinde ilişkiler kopuyor ya da kopma derecesine geliyor. İşte bu noktada biz hep onu söylüyoruz. En önemli şey doğru iletişim kurma becerisini sağlamak. Bu da nedir? Her şeyden önce temin size şaka yollu olsa da söylediğim dinlemek. Biz buna tam dinlemek diyoruz.
Doğru.
Tam dinlemek ne demek? Şimdi biz üç çeşit dinleme yapıyoruz. Bir tanesi e, birinci seviye dediğimiz ben dinlemesi. Yani siz bana bir şey söylüyorsunuz. Örneğin temin Berna'nın bahsettiği gibi canım dinlemek istemiyor.
Evet.
Çok normal.
Ya da <laughs> kafamın içinde öyle çok problemler var ki siz bana bir şey anlatıyorsunuz, ilgimi çekmiyor.
Tabii tabii.
Evet.
Ve ben kendi içime dönüyorum. Veya siz o kadar değişik bir şey söylüyorsunuz ki aynı konu beni de ilgilendirdiği için ben sizin ağzınızdan lafı anlatıyor, alıyorum ve diyorum ki aa benim de başıma gelmişti, ben de şunları şunları yaşamıştım diyorum. İşte bu birinci seviye dinlemedir. Yani kişinin tamamen kendisine dönük dinlemesidir. Ki biz buna dinleme demiyoruz zaten.
Sonuç yok burada. Tabii ki.
Bir de ikinci seviye dinleme var, sen dinlemesi. Burada da tamamen kişiye sempatiyle yaklaşarak onun bütün duygu ve düşüncelerini de kendinize mal ederek, örneğin siz üzgünsünüz, ben de sizinle birlikte üzülüyorum. Veya siz sevinçlisiniz, ben de seviniyorum. Burada tamamen kendinizi yok farz ederek, ki bu da tam dinleme değil, size odaklanarak dinlemek. Bu iki aşığın birbirini dinlemesi, annenin evladını dinlemesi, onun duygularıyla kendi duygularını bütünleştirmesi gibi. Yine de burada e, tam çözüme dönük ya da tam aslında ne demek istediğini anlayacak şekilde dinleme yapılmıyor. E, kişi kendi duygularına da odaklandığı için duygusal bir dinleme oluyor. Bir de işte tam dinleme dediğimiz üçüncü tip dinleme var ki en önemlisi bu. Bütün ailelere bunu öneriyorum. E, kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi yine geriye alıyorsunuz. Yani siz orada aslında yoksunuz. Burada karşınıza, e, karşınızdaki kişiyi dinlerken söylediklerini değil, aslında söylemediklerini anlamaya çalışarak, yargısız bakış açısıyla, nötr, yani kendinizin duygularını da bastırarak ya da yok farz ederek dinlemeye çalışmaktır.